Florida'da Trump'la Zelenski bir araya geldi. Görüşmeler devam ediyordu. Bu arada Putin'le de telefon görüşmeleri, telefon trafiği yapılıyordu arkadaşlar. Putin telefonda öyle bir şey söyledi ki Trump'a, Trump'ın bir anda gözü döndü. Önce şaşırdı, sonra da sinirlendi. Ne oluyor kardeşim, biz bu görüşmeleri boşuna mı yapıyoruz dedi. Hatta böyle ufaktan yine Zelenski'ye bir fırça çekti ama Zelenski böyle bir şeyin olmadığını söyledi. Peki konu neydi? Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'dan gelen açıklamayla birlikte aslına bakarsanız işler karışmaya başladı. Lavrov dedi ki Ukrayna Rusya'ya doksan bir drone saldırı gerçekleştirdi. Bu kabul edilebilir, anlaşılabilir. Ama bu saldırılardan birisi de Putin'in başkanlık konutuna yapıldı dedi. Şimdi bu çok önemli bir konu. Rusya bu konuyu kullanarak bu barış anlaşmasını erteleyecek. Daha doğrusu kendi lehine tam olarak çevrilene kadar, Ukrayna Rusya'nın istediği toprakları Rusya'ya verene kadar savaşı sürdüreceğini açıklıyor aslında.